Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar.
Hala hiçbir şey olmadı.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Saniyede yazdım. Pardon, ne saniyesi? Son salisede yazdım. Game Mode biri diye. Yazmasam bittiydik. Ben böyle bir şey yaşamıyordum adam. Oo. Lavda öldüm şu ana kadar. Bütün Minecraft serilerimde. Hep lavda öldüm. Ama bu kadar kötü ölmezdim. Ölmemiştim. Ölmeyecektim de. O neydi be? Oğlum o neydi? Yüreğime iniyordu az daha. Vurdunuz değil mi lan? Yağmur mu yağıyor dışarıda? Nereden çıktı bu yağmur lan? Ya işim var benim dışarıda. Of. Hadi. Motoru da ver. Kömürü de koy içine. Bunu bağla. Nerede kaldırım? Heh. Tamam. Şimdi altın da katak da bari. Değil mi? Mutlu oluyorum altın koyunca içeriye. Pek bir bok edeceğinden değil de. Zaten zaman bol. Ama insan bir huzur oluyor yine. <clears throat> Hadi. Hı. Oh, aynı anda başladılar. İşte bunu bekliyordum ya. Beklediğim şey buydu. Yağmur eve giriyor lan. Yukarı kapak koysaymışım keşke. Tuzak kapağı mantıklı bir şey olurdu. Mantıklı bir hareket olurdu. <clears throat> Ver tabi o. <clears throat> Burada üçte kaldık. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. O değil. Buraya. Buraya. Buraya değil. Hadi gitti. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm. Bekle. Bir dakika. Onu bir denemem lazım. O riske giremem yoksa. Ha tamam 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 tamam. Tamam git sen. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, <laughs> dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Dur. dört oldu o değil mi? bir, iki, üç. Abi bu ne ya? Şizofren işi valla. Valla şizofren işi bu, böyle bir şey olamaz. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş. Ve bayağı da az kaldı. Yani ray az kaldı. Yol çok kaldı. O yol daha bitmiyor. Buraları niye boş bıraktığımı e, anlamayan arkadaşlar varsa buralara o güçlendirilmiş raylardan koyacağım ki yolun ortasında kalmayalım. Hadi. Ee, buraya dört oldu. bir, iki, üç, dört. Şundan ver bir tane. O değil. Bak işte. Bak işte. O zaman buraya iki tane boşluk bırakacağız. Şu şekil olacak. Bir tane daha ver. Bir tane dedim lan. Ha. Böyle güzel olacak bak. <clears throat> Ananın F P S düşüşünü sikeceğim şimdi. Yüksel oğlum. Ananın kaşları kara. Böyle bir şey vardı çocukken, çok saçmaydı. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Geldik geldik, az kaldı. Abo, az kalmamış. Bir bu kadar daha varmış. <laughs> Tepkiye bak, ölüyordum az daha lan. Of. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört. Ray bitti. Rayım bitti.
Buraya indirmiş miyiz kolon? İndirmişiz. Şu arkaya da indirek. Şuraya indirmeye çalışırken indiremediydim. Kaldıydı bak. Senin çarkına başlarım çocuk. Bas git. Seni de öldürürüm. Sen hiç şey yapma be. Kalıbından utan ya. O kalıpla bana dalıyor. Sus lan. Sesi ürkü, ürktüm bir sesi duyunca. Lan ne ıslandık ya. Ne yağmur be. Olacak olacak, bu çok güzel olacak. Olacak. Hissediyorum olacak. Size geliyorum lan. Tavuklar. Gelme hayvan yaratık. Pis yaratık. Ah. Oh topla baba topla. Bunlar hep lazım olacak şeyler ya. Topla. Neyse yazmıyor. Kaç tane yumurta topladım lan? Gelin gelin. Oh maşallah. <laughs> Gelin. Gömüşün. Gömüşün. Göm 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 göm. Sen ona sen ona sen ona sen ona sen ona sen ona. Grubun Allah'ına yapın. Siz altı kişi yapın. Altıla üçe üç. Üçünüze üçümüz bayram etsin. <laughs> Öyle bir caps vardı. Daha var mı? Ne kudurmuşsunuz lan siz? Siz az değilsiniz ha. Şuna bak bak. Nüfusumuz arttı lan. Nüfus arttı. Vallahi nüfus arttı. Kaç çifti burada birlikte yaptık ya. Bak hala bak. Doymadınız mı oğlum? Bitti galiba. Yumurtaları alayım ben. Pis yaratık nerede? Yok. Şu yumurtaları bir atalım bakalım. Başlayalım atma yumurtaları. <clears throat> Allah garibim. Sıksın yumurtalardan. Evet. O kadar yumurtadan ne kadar çıktı gördünüz. İnsan siniri bozuluyor. Bu kadar yumurta atıyorsun. Çıkan tavuk sayısı yani çıkmasa da olur. O kadar az. Ne atıyorsun lan, ok atıyorsun. Ne, at ne ok atıyorsun oğlum? Atma lan! Bunun çıkışı da var bak. İşim var burada. Ah! Allah! Creeper. Gidin lan, <laughs> yumurta atıyorum Creeper'a.
Yapılarımın bozulması riskine giremeyerekten uzun yolumu uçaraktan geçeceğim. Kusura bakmayın. Benim oynayış tarzım bu yani. Hadi çıkalım artık şuradan. Evime girmek istiyorum. Dışarısı kasıyor ya. Resmen kasıyor dışarısı. Ne oldu lan? Game mode sıfır. Ne oldu, bitti mi? Bu devam, bu bitmiş. Tabii bu sonra başladı. Bakalım neden bitmiş. Sınıra mı gelmiş? Vay be. Sınıra gelmiş oğlum adam. Helal olsun. Daha da aşağı kazamıyor yani. Bu ne yapsın daha adamcık? Şöyle bir şey yapabilir miyiz lan? Kazar mı daha? Gider mi? Cık, gitmiyor. Bunların adı ne? Katman kayası. Yerine koyalım da saçmalıklar olmasın oyunda. Belli olmaz şimdi Minecraft. O zaman bunu yukarı taşıyalım. Bu bitti mi? Sen ne yaptın? Lav gelmiş buna da. Zaten beşinci kat. iki dakika sonra. Ne iki dakika? on saniye sonra duracakmış. Boş ver. <clears throat> Kalsın öyle. Şimdi yeni bir düzen kuracağız burada. Şekil şemal bozuldu çünkü. Yaratıklar buraya niye doluşmuş? Çünkü ışık yok. Hiç hoş değilsiniz. Tamam canım, dur artık. Kömürleri de bitireceğiniz zaman koyayım, bir durun. <clears throat> Şunu da alayım. <gasps> Siktir. <laughs> Gitti ya lan. Oha. Alırım oğlum gerisini. Bana ne? Ben böyle şeylere gelemem biliyorsunuz. Lönk diye gitti. Özellikle yaklaşıyordum almak için ama gitti. Bunu böyle yapsam. Bunları iki yanına koysam acaba çalıştırır mı? Acaba çalışacak mı?
Çalışmıyor. O zaman şöyle yapacağız. Bak şimdi enteresan. Ha öyle olmuyor. O zaman yanına yapacağız. Niye böyle oldu bu? Bundan dolayı. Hı. Bunları aldığım zaman öyle bir şey olmayacak. O da gitti ya. Neyse ahşap zaten önemli değil. Nerede? Taşı da ver. Hı. O değil. <clears throat> Hadi başlayın o zaman. Of, çok güzel inmiyorlar mı lan? Sistematik gibi bir şey. Çok hoşuma gidiyor. Bak bak nasıl iniyor. Bak bak bak. Küçük küçük iniyor yerim. Artık yatmak istiyorum ya. Yatağım nerede? Ulaşamıyorum yatağa. Oh. Sadece geceleri uyuyabilirim. Gece olmadı mı daha? Olmamış demek ki. Ne toplamışız? Ee, demir toplamadık mı? Lanet olsun o zaman. Şuradan bana e, ruby versene. Bakalım nasıl oluyormuş bununki. Kalite farkı var mı? <clears throat> Aşağısı karıştı, yaratıklar kuduruyor aşağıda. Baksana lan. Sesleri duyuyor musun? Bunu ver. Şuradan bana bunu ver. Şu şekil. O yeter ya. otuz tane yetsin. Hah. Bunları buraya koyayım. Ee, şunu şöyle koyayım. Bunları da böyle koyayım. Başka ne yapayım? Onu ver lan. Ha. Ha. Hadi ben gidiyorum madene.
Git lan. Git lan. Git başımdan. Gidin lan. Bırakın beni. Tamam, iniyoruz. <laughs> Evin içinde yaratıklar. Artık güvenli bölgedeyim. Hep aslında güvensiz bölgeye gidiyorum da. Aslında güvenli bölge. Ne boksa. Saat olmuş iki. on iki buçuktan beri video çekiyorum burada. Kafam allak bullak oldu. Oh. Buraya doğru kazalım bakalım. Müthiş lav var. Tabii yedinci kat olunca olabiliyor böyle şeyler. Ah! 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 Senin var ya ecdadını sikerim ha. Senin ecdadını sikerim. Ah! Köpeğin oğlu. Bu çocuğu. Aklımı aldı lan. İnmiş mi o, ne yapmış? Nasıl oldu o ya? İbnenin evladına bak. Ağlatıyordu az daha koca adamı. Yandı ya maden. Ölüyordum lan. Nereden geldi? Korktum bir de. Ölmesini geçtim bir de korktum üstüne. Ya çık acık yukarı çık, şurada lavlarla uğraşamayacağım. <clears throat> Doldur şöyle. Doldur doldur. Bunu da buraya koy. Tamam, güzel. <clears throat> Versene kırmızıya nasılmış? Çok da büyük fark görmüyorum ama. Aynı gibi. Değil mi? Kaç? on bire çıktık. Tamam yeter, daha fazla çıkmıyor. Oo, silikon. İşte bu, bu buna bayılıyorum ya. Silikon. Çok seviyorum oğlum ben silikonu. Çünkü bulunmayan bir şey. Yoktu eskiden. Eskiden hiç bulamazdım. Bu, bu şeyde video seride yine bulabiliyorum. Kendim oynarken hiç bulamıyordum silikon. Ya resmen yok. Her şeyi buluyordum, onlarca yüzlerce silikon yoktu ama. Şaka gibiydi. Ne, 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 ne. Oy, petroller derken yaratıklar. Gerizekalılar birbirine dalıyorlar. Patla lan orada. Patla orada, patla. Ya mal oğlum bunlar ya. Tabi birbirini imha ediyor zaten sikret. Ne, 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 ne.
Bu saçma şarkıyı hatırlayanlar, anlayabilenler <clears throat> bir kenara geçsin. Ne oluyor lan? Elmas mı bu? Yok. Bunlar birbirini öldürmüş galiba. Evet, öldürmüş. Gariban şeyi de öldürmüşler. Creeper'ı da öldürmüşler. Arada kaynadı adamcık. Bana da alacaktı aslında o. İyi niyetliydi o. Yaratıkların birliği için uğraşıyordu. Oğlum ya. Şu mağaralar var ya, kocaman oluyor. Abi her yerine dalasım geliyor ama bitmiyor bu mağaraların büyüklüğü yani. Şunun büyüklüğüne baksana, her yerden bir şey çıkıyor. Cezbediyor beni mağaralar hep. İçlerinde kayboluyorum böyle, bitmek bilmiyor. Topla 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 bitmiyorlar. En son amacımdan sapıyorum. Mesela demir için geldim ben. Demir için bir şey kalmadı orada. Demirlik bir şey kalmadı. Bak tin min topluyorum. Tinden bol bir şey yok ki lan evde. Ama demir yok. Ne tin var. İnsan almadan geçemiyor. Şu safiri mafiri almadan geçemiyor insan. Da neyse, var ondan çok. Tin onu. Şu altını alayım. O lazım. Daha iyi yaparken bayağı lazım olacak. Bir tanecik çıkmış zaten. Ne lan bu? Petrol mü damlıyor? Lan nereden geldin ya? Patla canım. Patla patla. Ha ha. Ne çıkacak? Hiç bok yok. Ay pis yaratık. Bir şey sandım, korktum. Patla yavrum. Hı, güzel. Şu canı bir fullleyek de. Ölüm kalmayayım buralarda yine. Aha demir. <clears throat> Demir bayağı lazım. En az bir altmış küsur daha lazım demir. Ferrous ore. Kaç demir var? on iki mi? O kadarcık mı lan o? Şöyle küçük küçük geçeceğiz buralardan. Korkuyu görüyor musun? Ne kadar kalın yapıyorum yolu. Çok çektim oğlum ben bu lavlardan. Çekesim yok daha fazla. Ay lav. Giriyordum az daha.
Bayağı silikon çıktı lan. Öyle böyle değil. Şuna bak. Bitmiyor. Bu ne? Ay. Her yer yellorite. Elmas mı o? Değil. Elmas değil. Elmas değil. Yeter artık, sıkıldım hep silver. Her yer silver. İstemiyorum silver. Kapat orayı. Ah tamam, güzel. Ee, buralarda ne var? Ne var? Aha demir. Kuantumları da alak da lazım olacak. Ya, ya endüstriyel modum olaydı eğer, içimde kaldı şu an. Bu demirleri hep iki katına çıkartırdım Macerator'la da. Macerator. Türkçesi yoktu bende o zaman. Yok işte endüstriyel. Kurmaya çalıştım, kuramadım. Olmadı. Hata verdi. Çok içimde kaldı yani. Dön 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 dön. Uranyum mu? Bulunmuyor lan bu. Nereden çıktı bu? Yukarıda ne var? Kanyon gibi bir şey galiba. Aa, kanyon gibi bir şeydeyim ben, evet. Çok büyük bir kanyon değil. Daha büyüklerini de gördüm de. Bu da kendi çapında bir kanyon yani. Dışlamamak lazım. Ay ay, içim kıyıldı be. Vallahi içim kıyıldı. Kapasam mı videoyu, ne yapsam? Bir eve gideyim de öyle kapatayım videoyu. Öleceğim oğlum ya. Psikolojik olarak öleceğim yani. Yoruldum lan. Baba neredeyim ben? Abo. Elmas mı o? Yine mi silver? Tinmiş. Silver olsa bari tin. Ama ya çok affedersin de sokarım yani taraflarına. Hiç de uğraşamam şu an. Ne oluyor lan? Salak ne yapıyor orada?
Demir geldi. Neyse. Bizim şeyi, çevreyi bozmadan şuradan bir yerden çıkmaya çalışıyorum ben ya. Denize gideceğim, denize. Denizin altından çıkayım gideyim. Bizim şeyimiz, düzenimiz bozulmasın, köyümüzün düzeni. Köyümüz değil, belediyemizden ne köyü, belediye. Önümüzdeki bu köy, burası köy. Bizim ora Muratpaşa Belediyesi. Hı, hadi yardır. Kaçtayız? İyi lan, çok da yüksek değil, alçak değilmiş. Çıktım. Oh. Neresi şarkı ya? Söylemeye ismini dilim varmıyor. Yemiyor yani. <clears throat> Ay ay. Ay öleceğim şimdi ya. Vallahi bayılacağım şimdi. Nasıl bunu aldım var ya. Ne oldu, bunlar devam ediyor mu? Yok. Şarjı bitmiş bunların. Çalıştırıyor mu? Yok. Dilime takıldı lan. Ne çıktı? Abi çıkanlara bak ya, şaka gibi. O ne lan? Ne yapıyorsun birader sen? Şşş birader. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ulan adamın aklını alırım ha. Şşş. Ulan sen kim köpeksin pezevenk? Öldü direkt ya, hiç kapışamadı. Bak bak bak. Bak bak tipe bak. Bas git lan buradan. Hayvan ol hayvan. İki dakika huzur vermiyorlar evde ya. Tiplere bak. Kömür versene. Hmm. Al bunu buna koy. Al bunu buna koy. Hadi çalışın. Hı, bak çalışıyor güzel. Getiriyor bir şeyler. Sen? Sen ne getirmiyorsun? Sen yine mi tıkandın be? Tıkanmadın değil mi? Ya da neyse dur. Sonra bakarım ben ona. Videoyu kapatayım da bir içim kıyıldı. Öleceğim. <clears throat> Bu, bu şekilde devam edeceğiz. Biraz daha geliştireceğiz bu olayları. Bu Buildcraft olayını. Ondan sonra yavaş yavaş uzaya doğru o ne? Adım atabileceğimizi umuyorum. Yavaş yavaş olacak bunlar. Kim bilir kaç bölüm sonra uzaya çıkacağız ama önce şurayı bitirmem lazım. Burayı bittikten sonra çok huzurlu hissedeceğim kendimi hakikaten. Ben bu arada video dışında madene de inebilirim. Yan tarafa bir tane video açıp, film falan açıp. O yüzden <clears throat> bayağı bir ray ilerlemiş olabilir. O yüzden şaşırmayın. Oh, hadi ben gittim. Hadi görüşürüz. Hadi gittim ben.